Etrafında eskiden bostanlar vardı, dereler vardı. Onlar Marmara köyleri deniyordu. Yani Sur içinin Marmara Denizi tarafı daha kırlık bir yerdi.
Boş.
Bu taraf, Haliç tarafı daha yoğundu. Biteviye evlerin olduğu bir yerdi. Fatih o zaman da meskundu ve ileri gelenlerin oturduğu bir yerdi. Yani Bizans entelektüellerin oturduğu bir yerdi. Osmanlı'da da aynı öyle olmuştur. Osmanlı uleması hep Fatih'te oturmuştur. Sultanahmet ve civarı İmparator Sarayı'nın etrafı olduğu için eskiden beri Bizans asilzadeleri hep orada oturmuşlardır.
Sonra da yine saraya yakın olması sebebi.
Sonra da Osmanlılar zamanında da Topkapı Sarayı'nın yakın olması hasebiyle Osmanlı vezirleri, paşaları hep Sultanahmet'te oturmuşlardı. Bu da enteresan bir devamlılıktır. Türkler şehre girdikleri zaman yanmış, yıkılmış bir şehir buldular ama Türkler burada kalıcı idiler. Türklerin bir hususiyeti vardır. Fethettikleri yeri vatan edinirler. Machiavelli Prens kitabında buna dikkat çekiyor. Diyor ki Türklerin başarısının sırrı fethettikleri yeri biz burayı sömürüp de mümkün mertebe çabuk buradan çıkıp gidelim diye görmezler. Fethettikleri yeri vatan edinirler.
Peki bu vatan edinmenin sonrasında mesela ilk yapılanlar, ilk değiştirilenler neler oluyor?
Buraya hemen bir Müslüman iskanı yapılır. Nüfus getirilir.
Nüfus getirilir yani.
Burası imar edilir. Nüfus getirilir derken sadece Müslümanlar değil. Yani tüccar, esnaf, sanatkarlar getirilir. Bir şehir kurduğunuz zaman oraya sadece insan getirmeniz yetmez. Esnaf ve sanatkar getirmeniz lazım.
İhtiyacı karşılamak lazım.
Osmanlılar'da da esnaf ve sanatkar dediğiniz Ermeni ve Rumlardır. Onun için Fatih İstanbul'u fethettiği zaman İstanbul'a Anadolu'nun çeşitli yerlerinden, mesela Kastamonu'dan ki Türk nüfusunun yoğun olduğu bir yerdir. Beylik olduğu için. Trabzon'dan Türk nüfusunun yoğun olduğu bir yer. Balıkesir'den, İzmir'den, Tire'den ve Orta Anadolu'dan, Niğde, Ortaköy o havaliden çok sayıda Müslüman Türk getirdi, yerleştirdi İstanbul'a. Ama tabii tek başına bunların bir kıymeti yok. Kırım fethedildiğinde 40 bin Ermeni sanatkar getirdi. Bu 40 bin Ermeni sanatkar o zamanlar harap olan bir zelzelede harap olmuş, imar edilmemiş Gedikpaşa Bayezid'in bu tarafına yerleştirdi bunları ve bunlar şehrin ekonomik hayatını canlandırdılar. Artık her işten anlayan bir esnaf vardır İstanbul'da. Rum ustalar getirdi Anadolu'dan, Karaman Rumları. Bunlar hem ticaret hem ustalıkla meşgul idiler. İstanbul'un nüfusu 50 binden Fatih'in vefatında 100 bine çıktı. Sayım yapıldı. Boş evler, dükkanlar Anadolu'dan gelenlere verildi. Boş evler ve dükkanlar vardı, terk edilmiş. Sahibi belli değil. Ayrılmış İstanbul'dan çeşitli sebeplerle. Buraya tabii iki katı oldu.
İki katı olmuş yani.
Oğlu 2. Bayezid'in vefatında ise 350-400 bini bulmuştu. Çünkü Sultan Bayezid zamanında bir zelzele oldu. İstanbul'un mimarisi taş mimaridir. Hep Bizans zamanından kalma. Taş mimari ise zelzele için hiç elverişli değildir. Bu küçük kıyamet denilen zelzele ki uzun sürmüş. İstanbul'da taş üstüne taş koymayınca Sultan II. Bayezid yeni baştan bir İstanbul kurmuştur. Bu İstanbul'u kurarken Anadolu'dan çok usta getirtmiştir. Bu usta,
Ama bunlar artık taş ustası değil. Sözünüzü kestim ama artık bunlar taş ustası değil, değil mi?
evet, artık ince ustadır bunlar.
Evet.
Şimdi yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Eski Osmanlı düzeninde inşaat ustası, müteahhit dediğimiz zaman bu aynı zamanda marangozdur. Aynı zamanda kalafatçıdır. Aynı zamanda kalem işçisidir, nakkaştır, hepsini yapar.
Yani bir evi aldığı zaman tamamen sonuna kadar her işini bitirir.
Evet. Evet. Yapar, size teslim eder. Altını taşla örer. Kısa bir taşla. Üzerine ahşap Bağdadi denilen tahtaları birbirine çatarak aralarını kerpiç veya tuğlayla doldurarak bir ev inşa eder. Buna kaba yapılmışsa vergi, ince yapılmışsa Bağdadi ev denir. Bağdat usulü. Bu stil ev İstanbul'un mimarisi olmuştur. Sultan II. Bayezid'den günümüze kadar, 1950'lere kadar.
Şimdi o eski sokakları dinleyicilerimiz, seyircilerimiz biliyorlardır. O sokaklarda yürümek, hele hele şimdiki trafikte arabayla girmek neredeyse mümkün değil. Gerçi kalanlar üzerine konuşmak lazım herhalde.
Evet.
Çünkü yıkıldı çoğu, yandı, farklı sebeplerle yerine yenileri yapıldı ama eski sokaklar böyle, ben bugün araştırırken dikkatimi çekti. Birinin balkonunda diğerinin evine, odasına girebilecek kadar birbiriyle iç içe.
Kahve ikram ettikleri söylenir. Yani iki cumbadan birbirine hanımların kahve ikram ettiği söylenir. Evler birbirine çok yakındır. Onun tabi sebebi var. Nasıl ki ahşap yapılmasının bir sebebi var. Zelzeleye mani olmak. Şimdi diyeceksiniz ki ahşap da yangına elverişli. Fakat tabi zelzele semavi bir afettir. Yani insanın hiçbir rolü yoktur ve insanın kurtulması da çok zordur. Ama yangın arızi bir afettir. Yani insan eliyle meydana gelir. Kaçmak, kurtulmak mümkündür.
Bir zaman tanır en azından.
Zaman tanır. Mukayese etmiş ecdadımız. Yani zelzele mi yangın mı? Yangını tercih etmiş. Yani yangına tahtayı tercih etmiş.
Yani tahtayı tercih etmiş. Ahşap.
Tabii bunun başka sebepleri de var. Her şeyde bu kadar tek sebebe indirgenemez. İstanbul'un etrafı ormandır.
Hı hı.
Bırakın etrafını Kastamonu'ya kadar, Sinop'a kadar balta girmez ormanlar vardır. Dolayısıyla İstanbul devamlı ağaç yönünden zengindir. Ağaçla beslenmektedir. Ağaç kolay bulunmaktadır. Taş bulmak daha zordur. Taş ocakları İstanbul'a uzaktır. Taşı getirmek, yontmak, kurmak da daha zahmetlidir. İşin bir de böyle pragmatik bir sebebi var. Ama birinci sebep budur. Zelzelelerdeki telefatı azaltmak.
Hı hı.
İkincisi elverişli malzemeyi kullanmak. İstanbul için en elverişli malzeme budur. Üçüncüsü de taş ustalığındansa ahşap ustalığı daha kolaydır. Daha çabuk ev yapılır biter.
Hızlı ürer.
Hızlı ürer. Ondan dolayı bu tercih edilmiştir. Bunu bilmiyorum düşündüler mi bilmem ama muhtemelen bir müddet sonra artık onu anlamışlardır. Ahşap çok daha konforlu, çok daha sıhhidir. Yani yaşayan insanlar için taştan daha sıhhidir. Hem de daha kolay ısınır, yazın serin olur.
Daha kolay ısınır.
Yıkılması bile kolaydır. Yani sökersiniz evi, söktüğünüz malzeme size büyük ölçüde işe yarar.
Başka bir... Şimdi biz kısa bir ara vereceğiz. Bu aranın ardından yeniden birlikte olacağız. Kurulan İstanbul'un nasıl büyüdüğünü, yeni semtlerin, özellikle Boğaz'daki semtlerin, karşı yakanın nasıl oluştuğunu konuşacağız. Sizden gelen sorulara da cevap vereceğiz. Bizden ayrılmayın lütfen.
Kısacık bir ara dedik, yeniden birlikteyiz. İstanbul'u konuşuyoruz. İstanbul nasıl kurulmuştu ve bu kurulan, özellikle ilk kurulan semtler. Şimdi enteresan bir biçimde Suriçi hızlı bir şekilde nüfus olarak kalabalıklaştı. Nüfusun ihtiyacını karşılayacak esnaflar Türkiye'nin, Anadolu'nun pek çok yerinden getirildi. Ve onlar artık İstanbul içinde şimdikine benzer bir yapı oluşturdular herhalde. Kozmopolit, birbiriyle iç içe ama birbirinin özel hayatına çok fazla karışmayan.
Evet.
Mozaik diyoruz, ne kadar doğru ne kadar yanlış belki onu da sonra konuşacağız. Peki bu sur içi ne kadar yetti? Aşağı yukarı hani sur dışına çıkmamız ne kadar zaman aldı?
Evet. Şimdi Fatih Sultan Mehmet vefat ettiğinde İstanbul'un nüfusu <clears throat> özür dilerim. İstanbul'un nüfusu 100 bini bulmuştu.
Hı hı.
Bu az bir nüfus değil. Suriçi için söylüyorum. İstanbul imar edilmişti ama yani bu nüfusu kaldıracak hale getirilmişti. Hatta Türklerin İstanbul'u imarı fetihten bile önce başlar. Bizans İmparatoru yardım istedi Ayasofya için. Ayasofya yıkılmak üzereydi. Fatih Sultan Mehmet bir mimar gönderdi. Mimar tamir etti kiliseyi, o zaman kiliseydi. Payandalar koydurdu. Dönüşte padişah rapor verdi. İşte şöyle yaptım, böyle yaptım, şuraya pay. Minarelerin yerini de hazırladım dedi.
Ha, fethedilecek nasıl olsa, evet.
Nasılsa fethedilecek. Yani o Türkler artık İstanbul'un fethedilmesini çok %100 gözüyle bakıyorlardı. Bir gün fethedilecek çünkü hadis-i şerif var. Minare hakikaten fethedildikten sonra Fatih Sultan Mehmet ilk minareyi tuğla bir şekilde yaptırmıştır. Ondan sonra İstanbul imar edildi. Gayrimüslim nüfus, Müslüman nüfus. Türkler var bol miktarda. Eskiden kalma Rumlar var. Anadolu'dan gelme Rumlar var. Ermeniler yerleştirildi. O zamana kadar Bizanslar Ermenileri İstanbul'a sokmazlardı. Hatta Orta Anadolu'ya bile sokmazlardı. Mezhep farkı olduğu için Ermenilerle Rumlar arasında çok büyük bir nefret vardı. Fatih Sultan Mehmet bundan istifade etti. Ermeniler Anadolu'nun en medeni toplumlarından birisidir. Gerek ziraatte, gerek ticarette, gerek sanatkarlıkta en çok, çok ileridir. Tuttu, İstanbul'da bir Ermeni kolonisi oluşturdu. Bir de Ermeni patriği tayin etti. Bursa Patriği Yovakim'i getirdi. İstanbul'da Yeni Kapı'da ona güzel bir patrikhane yeri verdi. Bundan sonra dedi burası bir Ermeni patrikliğidir. Fatih'in düzenlemelerinden bunlar. Bir de Rum patriği tayin etti. Yahudiler vardı Roma'dan şeyden kalma, Bizans'tan kalma. Sultan Bayezid zamanında İspanya'dan da Yahudiler geldiler. İstanbul artık bu nüfusu kaldıramaz hale geldi. Kanuni Sultan Süleyman devrine gelindiğinde Yavuz Sultan Selim şehri imar etmek için İran'dan çok ince sanatkarlar getirdi. Kalem ustaları, nakkaşlar getirdi.
Bunlar aynı zamanda şehrin sadece büyümesi değil, büyürken de belli bir kural ve estetik çerçevesinde büyümesine yol açtı.
Zarif bir şekilde, evet. Evet. Yani Osmanlı'da böyle bir kaide vardır. Çok kimsenin bugün nazara almadığı bir şey. Günümüzde insanlar estetikten biraz uzak maalesef. Şimdi Osmanlılar zamanında yapılan binalara bakıyoruz. Yani hiçbirisi Rendoha gibi değil. Hepsinde bir incelik, hepsinde bir zarafet var. Yani kamu binaları da böyle, mabetler de böyle. Bir köprü yapıyorlar, köprü bile dantel gibi.
Yani bir Mostar Köprüsü'ne bakın, Büyükçekmece Köprüsü'ne bakın. Yani durup seyrediyorsunuz. Neticede köprü bu yani. Köprü.
Çoğu da geçilmek ve ondan sonra da belki hani savaş sırasında kullanılmak, sonra da kullanılmamak için yapılmış.
Tabii savaş köprüleri yıkılır tabii, çoğu yıkılır. Ama onda bile bir zarafeti nazar almışlar. Mesela şimdi cami mimarisinde Osmanlılar hanedan mensuplarının yaptırdığı cami iki minareli olur en az. 2, 3, 4. 4 minareli zaten azdır İstanbul'da bir tane. 6 minareli bir tane. Bunun dışında da zaten 4 minareli çok az. 2 minareli birazdır. Halk yaptırdığı zaman tek minareli cami yaptırır. Nezaketen ve edeben. Hiç kimse iki minareli cami yaptıramaz. Hanedan mensubu değilse. Yani padişah.
Bunu istemez, talep etmez, düşünmez, aklından geçirmez.
Ama işte eski Osmanlı cemiyeti nezaket, edep üzerine kuruludur.
Ama bunu da kimse ona söylemez yapma diye.
Söylemez. Hayır. Böyle bir kanun yok. Böyle bir kanun yok. Yapılan camilere bakın. Camiler mahalleye uyum sağlar. Tabiata uyum sağlar. Hepsi kubbeli değildir. Minareler çok mevzundur. Binaya uyar. Minarenin şerefesiyle caminin kubbesi bir hizadadır. Şimdi mesela gecekondu mahallelerinde camiler yapılıyor. Kubbeli kocaman. Yüksek yüksek sivri sivri minare.